Herkese merhabalar arkadaşlar. Minecraft 12.1 modlu Survival'ın ilk bölümüyle karşınızdayız. Ben biraz oynamıştım. Evet. Kaçıncı denemem artık bu video çekmek. 5 ya da 6 olabilir. Evet. Aslında oyun kasmıyor. Videoda kasıyor gibi gözükebilir. Yani oyun kasmıyor aslında. Videoda kasıyor gibi gözükebilir. Başka bir şeyden de çekebilirim. Ama yani Mobizen çalıştığı için öbürleri için lisans istiyor. Yani ben de öbürlerini çekmiyorum. Slime mı var abi? Bak, slime sesi geliyor. Ya da benim yürümem de olabilir. Yanımda Devran da var da. Zaten 2-3 seferdir video çekmeye çalışıyorum. Bu şeyleri de zaten oradan toplamıştım. O 2-3 sefer video çekmeye çalışmıştım. Oradan toplamıştım. Yani 2-3 kere çekmeye çalıştım. Olmadı. Bu da benim kaçıncı deneyişim bilmiyorum. Neyse yeter bu kadar. Taş gerek bize. Taş gerek bize. Yani şu meşe odunlarından da kazmam gerek. Odun kömür yapmak için. Enderman bulmak için çok heyecanlıyım. Ender Pearl mod var. Süper. Ha, sapling. Ne yapayım ben sapling diye. Minecraft'ta en sevmediğim şey tohum, tavuk tüyü, sapling. Yani onlardan nefret ediyorum. Acayip kıl oluyorum. Çünkü çok gıcıklar. Karnım gurulduyor ya. Kır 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 kır. Hadi kır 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 kır. <coughs> İğrenç bir sesim var biliyorum. <coughs> Siz büyük ihtimalle bu videoyu izlerken okulda olacaksınız. Dur, dur. Dur. Ne okulu? Okulda olmayacaksınız la. Evde olacaksınız. Ha, aynen evde olacaksınız. Eğer okulda izlemiyorsunuz. Okulda izliyorsanız okulda olacaksınız. Çok mantıklı konuştum. Çok mantıklı. Nobel Barış Ödülünü hak ettim ben. Nobel Barış Ödülünü hak ettim. Neden bu kadar mantıklı konuşuyorum? Neden bu kadar zeki? Zeki olmam benim için bir lanet olmalı. Ah. Aslında bunlar şaka. Yani. Peki. Okulunuz nasıl geçti? Mesela benim. İşte. Peki sizin yorumlarda bunu belirtin. Ve abone olun. Abone. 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 Ve videoya like atın. Ben niye balta yapmıyorum? Ben neden balta yapmıyorum? Bu çocuk neden balta yapmıyor diyebilirsiniz. Neden balta yapmıyorum? Çünkü şimdi balta yapacağım. Çok zekiyim. Lanet olsun. Büyük ihtimalle görüyorsunuz. Aha. Aha işte bunlar var. Geçen sezonda aha bunu yapmıştık ya. Süperdi. Süper kılıç. Aha bunu da yaptıydık. Aha bu da vardı. Ende gidemeyeceğimiz için belki o da bu sefer gidebiliriz. Bir de Wither mod var. Final bölümünde Wither'la kapışacağım da Wither çok pis ya. Bir de ayrıyeten bir tane daha boss var. Ben balta yapacağım. Balta yapmadan çıkıyorum. Bir de bir tane daha mod var. O modda da bir tane boss var. Acayip pis ya. Çok güzel. Acayip pis, çok güzel. Muhteşem konuşuyorum. Yaşasın. Çok güzel konuşuyorum. Çok. Allah Allah. Ama harbiden ya çok pis öldürüyor. Neydi o modun adı? Easy Quero. Ne diyorum lan ben? Öf, iyice saçmaladım. Saçmaladım, saçmaladım. Belki Modlu Survival haftada 2 gelir. Belki haftada 3 gelir. Belki de haftada 1 gelir. Ki büyük ihtimalle haftada 3 gelebilir. Bu video o zaman 2 video daha atmam gerek değil mi Devran? Aa gül. Kesinlikle gül kılıcı yapacağım. Hadi. Al şunu. Adamlar tahta kılıç yapar. Modlu oynamıyorlarsa ben gül kılıcı yapayım. Hihi. Ay ne kadar tatlı. Ne kadar tatlı. Ne kadar tatlı. Ne kadar tatlı.
Çok tatlı. Of. Çok. Çok ama çok ama çok aptalım. Acaba müzik koysa mıydım? Müzik koysa mıydım? Müzik koysa mıydım? Ha Devran, sen ne diyorsun? Koymayayım mı? İyi. Koymayayım o zaman. Intro 24 saniye. Yalnız ben introdan bahsedip duruyorum. Zaten bu video yüklediğimde görmüş olacak. Yani bahsetmemek gerek yok yani. Gene zekiliğimi konuşturuyorum ya. Gene çok iyiyim. Gene süperim. Digimon. Şarkıları mixledim. Yalnız benim acilen taş bulmam gerek. Aşağı doğru kaz. Kaz babam kaz. Kaz.
Ben göndereyim mi?
Nasıl göndereceğim?
Ben de biraz.
Evet. Heh, işte. Heh. Gene Devran'ın zekasını gördünüz arkadaşlar. Digimon. Şimdi bak bak geldi. Geldi ama beni bulamayacak. Beni bulamayacak. Attım oyundan.
Atmadı hala.
Heh, iyi. Ama beni bulamayacaksın. Sıkıntı orada.
Hiçbir şey göremiyorsun zaten.
Aynen. Lanet olsun. Aa, adını görüyorum.
Ama oyundan attı.
Aman be. Keşke adını görmeseydim. Digimon.
Ya benim bloklarım çır çöktü.
Yine mi?
Aynen.
Abi biz neden bir şey yapamıyoruz ki? Şöyle kanala güzel bir 3 boyutlu intro yapsam mesela.
Ya niye?
Çok güzel olacak. Ha bu arada eğer siz yapmak isterseniz söyleyin. Yapın. İsterim yani. Kanala bir tane. 3 boyutlu intro. Ha bu arada kanalın adı ana sayfaya girmeden önce şey olarak gözükebilir. Yaşar Karapınar diye ama aslında şu an kanalın adı Yaşar ve Kankalar değil mi?
Aynen öyle.
La, zıplasana oğlum. La Steve. La. La. La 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 la.
Abi var ya şu anda izleyenler hiçbir şey görmüyor.
Aynen.
Sadece elindeki eşyaları görüyorlar.
Aynen.
<laughs>
Ne kadar da güzel.
Ekran görmüyorlar.
Ben de görmüyorum.
Yani normal.
Benim tabletim niye bu kadar karanlık gösteriyor yav? Neden? Neden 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 neden?
La benim crafting'im yok mudur burada? Yoktur. Vallahi. Vallahi yok. Oo. Yeniden mi yapıyoruz? Elimde varmış. What? Oha, bunlar ne la? Polon. Polon. Polonmuş işte.
Abi 41 tane silah yapıyorsun.
Silah değil ya o. Şey, neydi onun adı? Ondan.
Unuttum.
He, unuttuk.
Unuttum.
At şunu da ya.
Anormal bir şey yani. İnsan hafızası tarih değil ki.
He, at şunu da. Oh be, şu anda görüyoruz. Güzel, hoş.
Meşale yapsana biraz.
Yapacağım oğlum, kömür bekliyoruz. Allah Allah.
Gözlüklü Pikachu'sun şu anda.
Ha evet. Aynen. Pikachu. Pika Pikachu.
Pikachu.
Aa! Karanlık karanlık çok karanlık. Korkuyorum korkuyorum. Karanlık karanlık karanlık. Korkuyorum korkmuyorum. Çünkü bu şarkı iğrenç. Şu an bu şarkıdan korkuyorum. İğrenç. Yazdım ben yazdım çünkü. Neyse boşver. Digimon. Aa, öf, şarkı da ağzıma takıldı. Üf, tohumlardan nefret ediyorum. Anne, Minecraft'taki ağaç sürekli tohum veriyor. Minecraft'taki ağaç tohum veriyor. Süper bir bilgi. Daha önce nasıl düşünemedim acaba? Sapling desem anlarım. Da. Ha, kaç dakika olmuş lan? Ana 11 dakika olmuş. Neyse arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sakın, sakın, sakın.